Çalabilir benim.
Kanal otuz dört ekranları Kanal otuz dört ekranları gündem özel programından hepinize sevgiler. Ben Cihat Dündar. Bugünkü konuğumuz daha önce de aşina olduğunuz, kitaplarının konularını merakla okuduğunuz ve yakından tanıdığınız Niyazi Koluş. Kendisi sosyal medyada oldukça aktif olmanın yanı sıra kitaplarındaki özel cümlelerle, henüz kitaba e, konuya alınmamış gerçek hikayelerle dikkat çekti ve sosyal medyada aktifliğinin karşılığını da aldı. Kendisi R C Menajerlik'te yılın sosyal medyada en çok konuşulan yazarı ödülünü aldı ve bugün tekrardan yoğun isteğiniz üzerine sizlerin karşısına çıktı. Hoş geldiniz Niyazi Bey.
Hoş bulduk Cihat Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler siz.
İyiyim ben de, sağ olun. Yolculuğunuz nasıl geçti?
İstanbul trafiği biraz geciktik.
Evet, sağlık olsun. Güzel kitaplarınızın size yaptığı güzel dönüşlerle iyi bir ivme yakaladınız. Gazetelere, T V programlarına ve dergilere konu oldunuz. Bizim de ikinci bölümümüzdesiniz.
Doğrudur. Evet.
Biz de çok sevdik sizi seyircimizle birlikte. Bugün hem ödülünüzden bahsedeceğiz hem de kitaplarınızın üzerinden kısaca tekrar geçeceğiz ama öncesinde izleyenler için soracağım. Niyazi Koluş kimdir?
Niyazi Koluş, daha önce de anlattığım gibi bin dokuz yüz seksen yedide Van'da doğdum. İlk ve orta öğretimi İstanbul Küçükçekmece'de tamamladım. Lise yıllarına kadar aktif amatör futbol oynuyordum. E, ciddi bir futbol aşkı vardı ve futbolcu olmak istiyordum.
Peki hala devam ediyor mu o ilginiz?
Sonra e, tabii var, devam ediyor. Lise yıllarında yani yazarların kaderidir. Haldun Taner de bunu yaşadı, Orhan Kemal da bunu yaşadı.
Evet.
En yakın tarihte Yılmaz Erdoğan da bunu yaşadı. Yılmaz Erdoğan komedyen olmasaydı çok iyi bir futbolcu olacaktı. Orhan Kemal Adana Demirspor'da golcü Reşit diye geçiyormuş. Yani futbolla yazarlar, şairlerin, futbol yazarla şairlerin ortak noktası. O bir geçiş ve bu geçişi ben de yaşadım.
Evet. Peki o geçişi nasıl yapıyorsunuz?
Yani şu şekil, o geçişte e, lise yıllarında aktif kitap okuyordum. Çok ciddi anlamda kitap okuyordum. Orada bir uyanma başladı. Sonra orada lise yıllarında aşırı kitap okumaktan sonra içimdekilerini dökmeye isteği oluştu. Sonra ilk hikayem Helin'i yazmaya başladım. Sonrasında gelmeye başladı yani yazdıklarım gelmeye başladı.
Lise yıllarında yazdığınızda arkadaşlarınıza okutuyor muydunuz? Nasıl dönüşler alıyordunuz veya öğretmenlerinizden?
Ya zaten arkadaşlarım beğendiği için devam ettim. Yani arkadaşlarım beğenmeseydi belki devam etmeyebilirdim.
Evet.
Yani onlar bana evet doğrudur.
Evet, onlar size öncülük etmiş oldu bir nevi.
Ha, doğrudur.
Helin'le başladınız yazarlık kariyerinize. O da bir cinayeti anlatıyordu sanırım.
Doğru.
Evet, gerçek bir hikaye.
Evet.
Hatta senaryosunun oluşturulması için de çalışmalara başlamıştınız.
Yani doğru evet. Film yapmasını istiyoruz. Ha.
Evet, sizin bir de kitaplarınızın ismi de çok konuşuluyor aslında sosyal medyada. Mesela Aşk, Babam ve İran Halısı. İran'da da yayınlanan bir kitap ama Türkiye'de de isminden dolayı öncelikle çok ilgi gördü. Daha sonra ismini merak edip içeriğine odaklananlar da zaten olumlu yorumlarını size bildirdiler. Bize de bildirenler oluyor. Ee, o kitaptan da biraz söz edelim mi tekrar?
Yani isim çok önemli kitapta. Çünkü insanlar o isim insanların dikkatini çekebiliyor. Okuyucunun dikkatini çekebiliyor. Benim için önemli olan bir kitabın ismi çok önemli. İkincisi de ilk sayfası çok önemli. İlk sayfada okuyucuyu yakaladığınız zaman o kitabın devamı geliniyor. Yani okuyucu onu okumaya başlıyor. İlk sayfada ve kitap isminin, isminden okuyucu etkilenmiyorsa o kitabı es geçebiliyor.
Peki siz okurun bu püf noktalardan etkilenmesi için neler yapıyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz? Hem isim seçiminde hem de kitaba giriş kısmında.
Ya empati kuruyorum. Yani doğal yazmaya çalışıyorum. Benim kitaplarımda e, is, yani Türkiye manzarasını rahat görebilirsiniz. Okuduğunuz zaman kendinizde birçok şey görebilirsiniz. Ya aa, ben de bunu yaşadım diyebilirsiniz. Yani çok insanlara çok yakın hikayeler.
Evet, peki günümüz yazarlarından okuduğunuz ve kendini bulduğunuz kitaplar oldu mu?
Ya tabii ki var. Ee, ben Tolstoy'dan çok etkilendim.
Günümüz yazarlarından bahsedersek.
Yani gün, <laughs> yani günümüz yazarları e, tabii ki Orhan Pamuk, Elif Şafak e, etkilendiğim yazarlar. Ayşe Kulin etkilendiğim yazarlar.
Evet.
E, Murat Tanmongan, ondan çok etkileniyorum.
Evet.
E, çok ciddi bir duruşu olan bir, tabii ciddi bir duruşu olan bir yazar ve hiç e, taviz vermedi kendinde.
Size ilham veriyorlar galiba.
E, şunu söylüyordu. Onun çok meşhur bir lafı vardır. Türkiye'de her şey olabilirsiniz ama rezil olmazsınız. Meşhurdur. İkinci bir dikkat çeken bir sözü daha var. Diyor ki Türkiye'de işte ikinci başörtü sarı saçtır diyor.
Hmm.
Ve Türkiye kadını işte batılaşmak için, batıya özenmek için sürekli bir şekil değiştirme halinde. Ve Murat Amonga diyor ki yani kendiniz olun. Yani Türkiye'li olun. Biz Doğu geleneklerinin, geleneklerine göre kendi varlığımızı sürdürmeliyiz. Batı medeniyet bize servis ediyor ama Batı aslında o medeniyeti bizden aldı. Yani bizde olanı bize servis ediyor. Modernize edip bize
Evet, yani aslında biz bizde olana sahip mi çıkamadık?
çıkamadık, evet.
Evet.
Ee, yazarlık kariyerinizden ve kitaplarınızdan bahsetmişken hemen ödülünüze değineceğim. R C Menajerliğin iki bin yirmi iki, iki, e, iki bin yirmi iki için düzenlediği ödüllerde siz de yerinizi aldınız.
Evet.
Önce aday oldunuz, daha sonra elemelerde yılın sosyal medyada en çok konuşulan ödülüne layık görüldünüz.
Evet. Doğrudur.
Bundan biraz sizin düşüncelerinizi alalım. Bu neden, e, bu ödülü aday olmak istediniz? Sosyal medyadaki çalışmalarınızın, e, çok beğendiğin, beğenildiğinin farkında mıydınız? Ya da size, e, katılmalısınız, katılmalısınız diyen mi oldu?
Ya bu kadar bilmiyorum. Bu kadar bilmiyordum. Evet.
Nasıl oldu?
Evet, katıl, katılabilir misin diye sordular. Ben de kırmadım arkadaşları.
E, düşündünüz.
Ama bu kadar ilgi alacağımı bilmiyordum yani. Ve bu noktada da çok mutluyum.
Peki
Gerçekten beni seçtikleri için o jüriye de, e, R C menajerliğe de teşekkür ederim.
bu başarınızı neye borçlusunuz sizce?
Ya benim kimseyle kavgam yok. En büyük meselem bu. Kendimle savaşıyorum. Kendimi yenmeye çalışıyorum. Kendimi yeni, yenilenmeye çalışıyorum. Yani insan olmak için uğraşıyorum. Bakın bunun altını çiziyorum. İnsan adayız. Ben insan olmaya çalışıyorum. Dışarıyla ilgilenmiyorum. İç aynamla ilgileniyorum. İç aynamda kendimi bulmaya çalışıyorum. Zaten kendinizi bulmaya başladığınız zaman aslında bu yaşamda artık bu, bu yaşamda artık kendinizi var ettiğinizde yaşam size bir rüya gibi gelmeye başlıyor. Yani ölmeden önce ölmeye başlıyorsunuz.
Peki kendinizi dışarıdan soyutladığınızda, uzaklaştığınızda nasıl bir ruh halinde oluyorsunuz?
Ya üzül, üzüldüğüm nokta oluyor. İnsan manzaralarına baktığım zaman üzülüyorum. Herkese bir hikaye anlatmışlar. İnsanları o hikayelerle kandırıyorlar. Oysa gerçek sadece zihin yanılmasıyla oluşuyor. O gerçek değil, gerçek değil. Yani insanlara göre insanlar bir, insanlara bir hikaye empoze ediliyor. Diyorlar ki işte küçükken yok efendim sen işte babana saygısızlık yapmayacaksın, annene saygısızlık yapmayacaksın, yok şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Yok efendim erkek çocuğu pembe giymez, yok efendim kız çocuğu mavi giymez. Bunlar hepsi hikaye. Bizi bu hikayelerle kandırdılar. Bunun içinde din figürü de var. Her şey var. Birileri bir hikaye anlattı. Dedelerimiz bu hikayeye inandılar. Sonra babalarımıza empoze edildi. Sonra bize empoze edildi. Biz aslında özgür değiliz. Özgür olmaya çalışmalıyız. Yani gerçek benliğimize ulaşmaya başladığımız zaman bu yaşamda da evrenin bütünde de özgür olmaya başlıyoruz. Ben özgür olmaya çalışıyorum.
Peki bunun için, bunun için ne gerekiyor özgür olmak için? Mesela siz ne yapıyorsunuz ve şu an bizi izleyenlere ne tavsiye ediyorsunuz?
Ya kimseyle uğraşmasınlar. Bakın, kiminle uğraşırsanız uğraşın, neyle uğraşırsanız uğraşın, size dönüşü olumsuz olacaktır. Eğer olumlama yapıyorsanız, yani ben size ya Cihat Bey siz çok iyi bir insansınız, gerçekten değerlisiniz dediğim zaman aslında siz benim yansımamsınız, yansımamsınız. Ben aslında kendimi ödüllendiriyorum. Ya Cihat Bey siz kötü birisiniz, efendim işte yok haksızlık yapıyorsunuz dediğim zaman da aslında ben kendimi kötülüyorum.
Peki gerçekten kötü olana bunu söylememeli miyiz?
Yani kötü diye bir şey yok ki. Kötü sizin zihniniz oluşturuyor. Sizin algılarınız oluşturuyor. Kötü yok.
Ama bugün hiç tanımadığımız bir insan bile e, devir o kadar değişti ki birbirine kötülük yapabiliyor mesela.
Ama işte orada bizim egomuz devreye giriyor. Bizim ego dünyamızda o insan bize kötülük yaptığı için biz o insanın kötü olduğuna inanıyoruz.
Evet.
Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme biri gelip diyor ki ya Muhammed diyor işte sen şöyle bir insansın diyor. Evet diyor ben böyle bir insanım. Biri geliyor güzel bir şey söylüyor. Evet diyor ben güzel bir insanım. Sonra diyorlar ki niye böyle bir şey söyledin? Yani iki farklı bir düşünce yapısını söyledin. Diyor ki ben insanların aynasıyım. Örnek bir insansa biz de çevremizdeki herkese, tanıdığımız herkese, ailemizin içindeki herkesin aynasıyız. Biz nasıl bakarsak öyle görürüz. Onun için önce kendini seveceksin. Kendindeki kendini bulmaya çalışacaksın. Kendini bulmaya çalıştığın zaman sorun bitiyor.
Evet. Diğer insanlarla biraz daha aslında sorunsal olarak uzaklaşmış oluyoruz. Kendimize yöneliyoruz ve daha çok başarıya da ulaşmış oluyor musunuz böyle yapınca?
E tabii ya hiçlik makamı. Bakın hiç, hiç. Ben size bir hikaye anlatayım.
Buyurun.
Bir tane valiye gidiyor kasabalı. Kasabalının yanında da bir tane imam var.
Hı hı.
Bir Allah dostu. Kasabalılar kaymakamın odasında ya da vali diyelim artık neyse, onun odasında e, vali bekliyorlar. Vali
Evet.
vali geldiği zaman işte köylüyü bir kasabalıyı bekletiyor. Vali geliyor diyor ki kasa, vali diyor ki sen diyor işte herkes ayağa kalkıyor, imam ayağa kalkmıyor. Sonra zoruna gidiyor.
Valinin zoruna gidiyor.
Vali zoruna, imam ayağa kalkmıyor. Ya diyor ki İmam Efendi diyor, ben diyor bir valiyim, bir makama sahibim.
Evet.
Herkes ayağa kalktı.
Siz kalkmadınız.
Sen, siz niye ayağa kalkmadınız? Diyor ki vali bey siz Vali, valilikten sonra ne olabilirsiniz? Ya diyor ne olabilirim? İçişleri Bakanı olabilirim. E sonra Başbakan olabilirim. Sonra Cumhurbaşkanı olabilirim. Sonra e diyor sonrası yok. İşte sonrası yoksa o zaman bulunduğunuz makamın da bir önemi yok.
Evet. Peki daha sonra imama olan tavrı nasıl değişiyor valinin?
Ya, ve vali ciddi anlamda etkileniyor.
Hmm.
Vali gerçek anlamda etkileniyor.
Evet. Peki bundan sonraki davranışları da değişiyordur muhtemelen.
Tabii evet ciddi.
Hayatımızda da böyle aslında bizim de karşılaştığımız herhangi bir durumda yanlış durum, e, tutumlarımız daha sonra değişip doğruya ulaşabiliyor.
Hmm, doğru.
Biz de hatalarımızın farkına varabiliyoruz.
Doğru. Doğru.
Bu da bizim için bir ödül aslında.
Doğru.
Yine ödül demişken sizin aldığınız ödülden dolayı bize gelen tebrik mesajlarından bahsetmek istiyorum ben.
Evet, buyurun.
Biraz okuyacağım.
Tabii.
Evet. Yazar Nur Kramer'den bir tebrik mesajı almışız. Sayın Niyazi Koluş, R C Menajerlik tarafından yılın sosyal medyada en çok konuşulan yazarı seçilmiş olmanızdan dolayı kutluyor. Her zaman güzelliklerle anılmanızı ve nice başarıları imza atmanızı diliyorum demiş. Doğan Özcan yine bir mesaj gönderen arkadaşımız. Bu yıl sosyal medyada en çok konuşulan yazar seçilen Niyazi Koluş'u canı gönülden tebrik ederim demiş. Şair ve yazar Abdülvahap Uncu. Topluma örnek teşkil edecek ve onların yüreğinde yer edecek güzel bir eser ile hem televizyon programında hem de sosyal medyada öne çıkan meslektaşım Niyazi Koluş'u canı gönülden tebrik ediyorum demiş. Yılın sosyal medyada en çok konuşulan yazarı Niyazi Koluş'u tebrik eder, başarılarının devamını dilerim diyor Aytekin Bey. Yılın sosyal medyada en çok konuşulan yazarı ödülünü almayı hak eden Niyazi Koluş'u tebrik ediyor. Kelimeleriyle okurlarının fikir yaşamlarında yeni ufuklar açmasını temenni ediyorum demiş gazeteci Ali Sünlüklü. Pek çok insanın sadece zaman geçirmek için kullandığı sosyal medyayı okurlarına ulaşma aracı haline getiren Niyazi Koluş'u kutlarım. Niyazi Bey sosyal medyadaki başarısı ile yetinmeyip yılın sosyal medyada en çok konuşulan yazarı ödülünü almış olmasını takdire şayandır. Kendisine başarılarının devamını dilerim diyor bir diğer okuyucumuz. Siz nasıl buluyorsunuz bu geri dönüşleri? Size neyi hissettiriyor?
Ya çok ya çok mutlu oldum yani o mesajlar çok güzel. Ee, gönderen bütün yazar arkadaşlara, düşünce aynen düşünce e, düşüncelerini dile getiren bütün dostlara ben teşekkür ederim.
Okumadığımız da çok var.
Hem kanal adına hem de sizin adınıza.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz tekrardan katılım sağladığınız için.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ee, biraz da şiirlerinizden bahsedelim isterseniz.
Evet, o şair tarafından hiç bahsetmemiştik.
Evet. Yazarken hangi duygulardan besleniyorsunuz? Özellikle şiirlerinizi, hatta şiirlerinizi özellikle yazdığınız birileri var mıdır? Armağan ettiğiniz.
Yap şu şekilde bende e, Nazım'ın düşüncesi, düşünce yapısı oluştu. Nazım aşka aşık. Yani bütüne aşık.
O aşkı bir kadında da görebiliyorsunuz, yaratıcıda da görebiliyorsunuz, bir canlıda da görebilirsiniz, bir kuşta da görebilirsiniz. Yani benim bütün şiirlerimde bir bütünlük vardır. Aşka dair bir bütünlük vardır. Onun için genelleme yapamayacağım ama şu var.
Her duyguya aşinasınız ve onu kaleme döküyorsunuz.
Tabii. Aynen. Tabii. Evet.
Ben bir şiirinizi okumak istiyorum sizin.
Tabii teşekkürler. Buyurun.
Hangi aşk? Aşka gel diyorsun. Hangi aşka? İlahi mi yoksa mecazi mi? Mecaziden geçip hakiki aşkı buldum. Gel diyorsun. Ben var mıyım ki geleyim? Bir bedenden ibaret değilim artık. O yerdeyim, hissettiğim, dilimin ucunda olup da anlatamadığım o yerdeyim. Sana gelsem neye yarar? Yokluğunda varlığımı buldum. Ben onunlayım zaten. Ne geleceğim vefasızlığa, namazda durur gibi elimin tersiyle dünyayı terk ettim. Dünyalısın, ahiretliyim değilsin artık. Evet, burada da e, vazgeçilmiş bir aşka sitemi konu alıyorsunuz galiba.
Evet, teşekkürler.
Bu sefer de Vazgeçmeyeceğiz Yaşamdan isimli şiirinizle devam edeceğim ben. Çiçekler açmış kalbimde, koparmayın o çiçekleri. Yarimdir o çiçekler. Siyah gözleri, güzel dudakları var. Mutlu bakan bakışları var. Hayat dolu, insana umut veriyor. Bahar olmuş yüreğim, güzel günler göreceğiz. Vazgeçmeyeceğiz ümitten. Zaman aleyhimize işliyor. Çocuklarımıza iyi bir dünya bırakacağız. Barış dolu, savaşın olmadığı bir dünya. Hepimiz iyi niyet elçileri olmalıyız. Yaşamın işçileri olmalıyız. Güzel bir dünya için, yaşanılır bir hayat için, yarının çocukları için. Evet, bu da geleceğe, özellikle gençlere e, mücadele ruhu vaat eden bir şiir olmuş.
Evet. Doğru. Evet.
Bir şiir de siz okuyun isterseniz.
Tabii.
Çünkü sizin de sosyal medyada okuduğunuz şiirler de oluyor.
Evet. Ee, şiirin adı Baba Öğüdü. Yaz oğlum yaz. Ne geçecek eline? Annem baban senden razı olmayınca. Şiir mi yazıyorsun? Bunları okuyacak dostların olmayınca. Aşkı mı yazıyorsun? Sana aşık bir kadın olmayınca. Mutluluğu mu yazıyorsun? Seni seven bir eşin, sana hayran bir kızın olmayınca. Dürüstlüğü mü yazıyorsun? Seninle övünen bir oğlun olmayınca. Şöhret mi olmak istiyorsun? Neye değecek? Diğer yazanlar gibi sen de göçüp gideceksin. Yaz oğlum yaz. Hakikati yaz. Baba öğüdüdür. O zaman değecek bir şeylere.
Kaleminize sağlık.
<laughs> Teşekkürler, çok sağ olun.
Tebrik ederiz. Güzel örneklerle yazılmış bir şiir olmuş.
Evet.
Hem insanın düşüncesini hem de o düşüncenin e, olumsuz yanlarını anlatır gibi bir şey olmuş aslında benim anladığım kadarıyla, aldığım ders kadarıyla.
Hmm, doğru. Doğru. Doğru.
Niyazi Bey, yeni çalışmalarınızdan da söz edelim mi biraz? Ödül aldınız, bu ödülün verdiği sevinçle e, yeni bir kitap çalışması olacak mı?
Tabii. Ya şu an bir oyun üzerinde duruyorum. Mutluluk bulaşıcıdır. Son kitabımızı oyunlaştırmaya çalışıyoruz.
Tiyatro oyunu mu olacak?
Evet, tiyatro oyunu.
Evet.
Yani bu sezon yetişmeyebilir. Bir sonraki sezonda e, sahneye koyacağız.
Hı hı.
E, onun dışında yeni bir kitap yazılıyor. Yine İran'la Van ve İstanbul arasında geçecek.
Evet.
E, kitap ilginç bir kitap. İranlıların Yelda Gecesi dediğimiz işte on birinci ayla on ikinci ay arasında işte şeyin e, aşkın en uzun gecesi anlamına geliyor.
Evet, kitabın ismini öğrenebiliyor muyuz?
Tabii. Hı.
Çünkü sizin kitabın isimleri farklı ve güzel oluyor.
Evet, şu an söyleyemem.
Tamam, o zaman biraz daha merak edecek takipçileriniz.
Evet, farklı bir kitap. <coughs> Evet, farklı bir kitap. Ha, doğrudur.
Evet. Ee, sosyal medyada yılın en çok konuşulan yazarı ödülünü aldınız. Buradan sosyal medya için hazırladığınız çalışmalar var mı? Yeni çalışmalar.
Ya şu an e, son zamanlarda ciddi anlamda röportaj ve ha, röportaj teklifi geliyor.
Evet, birçok röportaj teklifi aldınız. Yoruldunuz da belki.
Aynen, yani Hürriyet, Sabah oralarda röportajlarımız yayınlanacak bu hafta. Onun dışında işte kanallarda da çağırıyorlar.
Evet.
Bilmiyorum, bir farklı gördüler. Ee,
Çünkü gerçekleri de yazıyorsunuz.
aynen.
Bu da katkı sağlıyordur.
Evet, evet, çok ya.
Biraz da e, çünkü kurgu yazanlar da çok.
Hı, evet, ilgi var.
E, tabii gerçek hayattan esinlenip yazanlar da var ama kurgu kadar çok değil diye düşünüyorum ben.
Evet,
Sizin de farkınız bu galiba. Çünkü gerçeği yansıtmaya çalışıyorsunuz ve bunu başardınız da kitaplarınızla.
doğrudur, evet. Doğrudur. Doğrudur. Hı, evet.
Kitaplarınızı da internet sitelerinden kolayca bulabiliyorlar.
Tabii tabii evet. Kitap sitelerinde
Sosyal medya üzerinden, Instagram'dan ulaşabiliyorlar.
tabii ulaşabilirler.
Siz cevap veriyorsunuz zaten.
Tabii tabii ben kendim de cevap veriyorum, asistanım da veriyor.
Evet. Evet.
Sorun yok yani.
Ee, eleştiri, eleştiri de alıyor musunuz?
Güzel şekilde ulaşabilirler. Tabii.
Mesela onları nasıl karşılıyorsunuz?
Ya şu var, e, en son bir hanımefendi işte İnsan Bankası ile ilgili şunu demişti. Ya dedi, ben dedi kitabın ismini çok ilginç buldum. Okuduğumda dedi e, yazar kesinlikle dedi şey belki e, şey filmleri izlememiş olabilir. Bilim kurgu filmleri.
Hmm.
Çünkü dedi, yaban <coughs> yaban kaçmış dedi. Ama şu var dedi, ben orada se- e, sentetik insanlardan bahsediyorum.
Evet.
Yani robotlaşmış insanlardan bahsediyorum.
Evet.
Ve gün geldiğinde o sentetik insanlar, yani yapay zekalı olan robotlar insanlığın önüne geçecek. Ve onu çok ilginç bulmuştu. Onu da övmüştü. Sonra e, yine Helin'le ilgili güzel yorumlar yapılmıştı.
Ee, evet.
Evet, kadın cinayetlerine de bir nevi Helin isimli kitabınız tepki gösteriyor.
Ya kadın yaşamın kendisi. Kadınlarla toplum barışırsa bu dünya bu şekilde güzelleşir. Kadının olmadığı yaşam, o yaşam yaşamını sürdüremez.
Evet.
Çünkü kadın bir yaratıcıdır. Yani bir canlıyı dünyaya getiriyor. Onun için çok değerli.
Evet.
Kıymetini bilmek lazım. Değerini bilmek lazım. Kadınlarımızı el üstünde tutmak gerekiyor. Bir kadına yuva kurarsanız o size dünya olur. Onun için kıymet bilmek lazım. Erkek egosunu aşıp kadına saygı duymak lazım. Bizi küçüklükten beri erkek zihniyetiyle yetiştiriyorlar. Kadınları hor görüyoruz. Oysa kadınları el üstünde tuttuğunuz zaman kadınlar bunun kıymetini bilecektir. Çünkü kadınlar çok zeki. Yani siz bir kadına iyi davrandıkça o kadının size kötü davranma ihtimali çok düşük.
Evet.
Onun için tabii iyi anneler tarafından yetiştirilen erkekler kadınlara iyi davranır. Yani erkek zihniyetiyle annesinin oğlu, tabii annesinin oğluyla o çocuğu yetiştirirsen o çocuk büyüyünce sorunlu biri oluyor.
Yani biraz da aileden geliyor diyorsunuz değil mi? Evet.
Ama tabii, tabii evet.
Ama iyi yetiştirilirse de topluma yararlı oluyor. Evet, topluma yararlı insanların çoğalmasını dileyelim biz de buradan.
Umarım evet.
Sizin verdiğiniz güzel mesajların da birçok insana e, ışık tutacağına inanıyorum ben buradan.
Doğrudur. Evet, doğrudur.
Niyazi Bey, hem kitaplarınızda hem de söyleşilerinizde çok güzel mesajlar veriyorsunuz. <clears throat> Kendinizi ve kitabınızı anlaşılır bir dilde açıklıyorsunuz ve merak uyandırıyor eserleriniz.
Evet.
Çok daha başarılı ve güzel eserlerde, daha iyi ödüllerde görüşmek üzere.
Umarım. Hı hı.
Bir Gündem Özel programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu sizi ikinci konuk alışımız ama yine bekliyoruz.
Evet.
<clears throat> Bir sonraki programımızda, bir sonraki yeni konuğumuzla görüşmek üzere.
Umarım.
Hoşça kalın.